Merhabalar, evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Yaz aylarında sürekli bana soru soruyorlardı. Abi dolabımın yan tarafı ısınıyor, ne yapabilirim? Bunun için bir tane içerik oluşturmak istedim sizler için. Öncelikle kanalıma aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca teşekkürler ve katıl butonumuz aktif oldu. Bizlere bağışta bulunmak istiyorsanız teşekkürler butonumuza ve katıl butonumuza tıklayabilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim değerli takipçiler. Buzdolabımızın yan tarafları neden ısınır? Aşırı derecede ısınması dolabımıza bir zararı var mıdır? Varsa ne yapmalıyız? Bunları hep birlikte şimdi görsel olarak görüp uygulayacağız değerli takipçiler. Şimdi buzdolabımızın şuralarda bazı takipçilerimiz çok ısınıyor dediler. Şu yan taraflardan evaptan gelen, motordan gelen borular var. Dönüş boruları. Buradan geçer ki sıcak gaz buradan geçtiği zaman hem contayı, şurada kapı contamız var. Kapı contalarımızı ısıtması için bunlar gevrek kaldığı zaman, yani yumuşak olması lazım. Gevrek olduğu zaman yapışmaz. Attınız mı geriye döner. Bak yavaşçık salıyorum, yapışıyor. Burada ısıtma meydana gelmezse kapı contanız şu şekilde kapınız açık kalır. Açık kalırsa da içerisinde buzlanma meydana gelir. Alt kapıda da aynı şekilde. Alt kapıda vakumlama yapar. Bazen diyorsunuz ya hemen buzlu kapağımı kapattım, geriye açamıyorum. Bunun sebebi şuradaki contanın vakumlaması. Bu conta neden vakumlar? Burası sıcak olduğu zaman bu conta yumuşak olacak, daha hızlı vakum yapacak. Sizin açmanızı geciktirecek. Bu da çok güzel bir şey. Vakumlama yaparsa içeriye hava almaz, hava almazsa da soğutma kaybınız olmaz. Soğutma kaybı olmazsa dolabınız sağlıklı soğutur, az elektrik harcar. Buradan diyelim şöyle bir kaçak meydana geldi. Sürekli doğalgazlı bir evde buradan hava kaçırıyor. İçerisi hem karlama yapar hem sürekli çalışacağı için buzdolabımızın motoru daha çok elektrik harcar. Bu şekilde olması normaldir yani. Buraların ısınması videomuz için sizlere söyleyeceğim en önemli konu normal. Hani servis çağırmayın, paranız cebinizde kalsın. Şu an en az 150, 200, 250 lira servis ücretleri var. İl il, bölge bölge değişiyor bunlar. Yani boşuna para harcamanıza gerek yok. Değerli takipçiler, şimdi sorun olduğu zaman yan taraflar çok aşırı derecede ısınır. Bu da şundan kaynaklı. Burası çok aşırı ısındığı zaman dolabımızda bir arıza aramalıyız. Aşırı ısınmayla beraber bir tane hata beliriyor bize. Bu da şöyle yaklaşıp şu üst tarafa göstereceğim takipçilerime. Yaklaşalım. Şurada bulunan kanalım var, bakın, hava kanalı. Bu hava kanalından su damlar şuralarda üst yüzeylerde su damlacıkları aşağıya sarkar veya burada sulanma olur. Burada beliren su damlacıkları dolabınızın ara bölmesinin tıkandığına ve aşağı tarafın pek soğutmadığı anlamına gelir. Aşağı tarafı soğutmayı kestiği zaman ara bölme ısıtıcımız var. Bu arızalandığı zaman alt tarafı soğutamaz. Veya da no frost değilse gazı azsa dolabınız sürekli çalışır. Fan motoru arızalıysa dolabınız sürekli çalışır. Dolabınız sürekli çalışıyorsa buralar aşırı derecede ısınır. Genellikle Temmuz-Ağustos aylarında Bu aşırı ısınma şikayetlerinden dolayı çok kompresörler yanıyor, motorlar yanıyor. Şu an 2500 TL üzerinde değerli takipçiler motor fiyatı. Buralar ısınmaya başladığı zaman aşırı derecede, yani bir motoru arka tarafı kontrol edin. Öne doğru çekip dolabınızın arkasını temizleyin. Fişini çekmeniz lazım kesinlikle. Bunu da söyleyeyim. Fişini çekmezseniz elektriğe çarpılabilirsiniz. Bazı videolarımızda söylemiyoruz bunu. Çok yorum alıyoruz. Abi keşke fişini çekin deseydiniz. Bazı hanımlar bunu bilmiyor diyorlar. Yapmaya çalışıyor, elektriğe çarpılıyorlar. Yorumlarda görüyoruz. Kesinlikle fişi çekelim değerli takipçiler. Sonra biz suçlu oluyoruz. Dolabımızı çekebiliriz öne. Arka tarafını elektrik süpürgeyle çektiririz. Daha önce videolarımda anlatmıştım. Kondansatör fan motoru temizliği vesaire diye. O videolarıma da bakabilirsiniz. Şuraya kartlar kısmına da bırakırım değerli takipçiler üstte. Oradan da o videoma gidebilirsiniz. Dolabımızı öne çekip arkayı temizledikten sonra dolabımız biraz önde olacak. Şuradaki mesafe en az 4 parmak. Siz yine bu hatayı aldıktan sonra bir 30 santim öne çekin. Dolabınız bir harareti gitsin. Temmuz aylarında özellikle. Harareti gittikten sonra yine aşırı derecede ısınıyorsa buzdolabınızın gazında bir problem olabilir. Soğutma yetersiz olur. Yani üst taraf buzluk salar. Eğer öyle bir durumda yan taraflar alev alev yanar. Bunun haricinde bir ısınma varsa, yani dolabınızın alt taraf soğutuyor, üst taraf soğutuyor, su damlacığı yok. Öyle bir probleminiz yoksa, yanlar ısınıyorsa bu sadece havanın sıcaklığından veya kışın yapıyorsa bu. Evinizin kombinin derecesi atıyorum 28-30'da kullananlar var. Mutfak 30 derecede yanıyorsa dolap illaki dibinde petek var. Mesela şu arkamda olduğu gibi. Bu petek dolabın yanında. Dolabı ısıtıyor. Dolabın tasarruflu çalışmasını önlüyor. Sürekli devrede kalıyor dolap. Tam soğutuyor. Bu petek yüzünden tekrardan dolabın gövdeden kaynaklı içeriye bir sıcaklık giriyor. Tekrardan soğutmayı kesiyor. Motor sürekli çalıştığı için yan taraflar ısınıyor. Sizin de hani dolabınızın yan tarafı ısınıyorsa biraz önce dediğim gibi servis ücreti ödemekten kurtulursunuz bu videoyu izleyerek. Ama alt tarafa yorumlar kısmına eğer ki sorununuz çözüldüyse bir yorum atarak bize yararlı olduğunu bildirerek biz de bunu bilelim. Hani çektiğimiz videolar sizlerin hoşuna gidiyor mu? Yararlı olabiliyor muyuz sizlere? Hani çoğu kişi sürekli Allah razı olsun diyenler var. Sürekli yorumları görüyoruz. Bunları gördükçe ben her hafta her gün sizlere içerik oluşturmaya, tüm bildiğim her şeyi sizlere aktarmaya çalışıyorum değerli takipçiler. Eğer ki videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı kesinlikle unutmuyoruz ve abone oluyoruz değerli takipçiler. Ayrıca teşekkürler ve katıl butonum var. Bunlara da tekrardan bahsetmek istedim. Bizi zaman zaman abi benim işimi gördün, yok Hakkari'deyim, yok dağlık bölgedeyim. Servis buraya gelmiyor. Senin videon sayesinde bunu yaptım. Hani maddiyat önemli değil bizim için. Sana ücret göndermek istiyoruz diyenler oluyor. Bunlar bizden IBAN istiyor. IBAN'ımıza öyle bir ücreti alamadığımız için kanalımızda teşekkürler butonundan istediğiniz miktarı yazıp bize gönderebiliyorsunuz. Tekrardan taktiklerle görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşürüz değerli takipçiler. Abone olmayı unutmayın.